Evet, on dokuzuncu yüzyıl ıslahatları, e, Tanzimat, ıslahat, e, birinci ve ikinci meşrutiyetle devam eden ıslahatlar, bizim son ıslahat dönemimiz. E, ne var bununla ilgili? Tanzimat'la başlıyoruz kronolojik olarak. bin sekiz yüz otuz dokuz dönemin padişahı birinci Abdülmecit, dönemin sadrazamı fermanı İstanbul'da Gülhane Parkı'nda okuyan ve hazırlayan kişi Mustafa Reşit Paşa, Gülhane Hattı Hümayun ya da Tanzimat Fermanı. Neden böyle bir şeye ihtiyacım oldu? Bir kere tarihe dikkat ediyoruz. otuz dokuz yani Kavalalı Mehmet Ali Paşa meselesini henüz çözmüş değilim. E, Kavalalı meselesiyle ilgili olarak Fransa ve İngiltere'nin desteğini almak adına e, böyle bir düzenlemeye gidiyorum. Diğer taraftan da bir çelişkidir. E, bugün de yaşadığımız bir çelişkidir. Avrupa'nın iç işlerimize karışmasını istemiyoruz. Temel derdimiz Osmanlı can çekişiyor, Osmanlı dağılıyor, toprak kaybediyor. Bunu durdurmak istiyoruz. Bunu durdurmanın yolu olarak da e, azınlıklarla Müslümanların eşitlenmesinden geçtiğine inanıyoruz. Ve e, milliyetçilik akımına da engel olmak adına e, böyle bir yöntemle yolumuza devam ediyoruz. Şimdi fermanın temel felsefesi Osmanlı'yı dağılmaktan kurtarmak. E, dağılmaktan kurtarmam gerekiyor çünkü bana en çok zarar veren fikir akımı milliyetçilik. Hemen ilk maddede diyorum ki dil, din, ırk, cinsiyet ayrımı gözetmeden bütün halkımın can, mal, namus güvenliğini sağlayacağım diyoruz. Şimdi buradan hemen yola çıkarak e, düşünürsek Osmanlı Devleti çok uluslu. Osmanlı bir imparatorluk. İçinde Sırp var, Karadağ var, Arap var, Ermeni var, Rum var falan var filan var. Ve milliyetçilik akımının etkisiyle bunlar kopup bağımsız olmaya çalışıyor. Ben de onları bir arada tutmaya çalışıyorum. Şimdi Tanzimat döneminde benim bakış açım şu. Bütün bu halkları gayrimüslim, Müslüman, farklı etnik kökenler, farklı diller, dinlerden bu insanları birleştirecek bir sembol, bir bayrağa ihtiyacım var diyorum. Ve bunu bu dönemde ben Osmanlıcılık olarak e, düşünüyorum. Nedir Osmanlıcılık? Osmanlıcılık Tanzimat dönemine damgasını vuran fikir akımıdır. Altını çiziyorum. Osmanlıcılık fikir akımı Tanzimat döneminin fikir akımıdır. Nedir? Dil, din, ırk, cinsiyet ayrımı gözetmeden herkesin bir çatı altında, Osmanlı bayrağı altında toplanması düşüncesidir. Toprak kayıplarını durdurma yöntemi olarak düşünüyorum. Peki biz biliyoruz ki bu işe yaramayacak. Osmanlıcılık tutmayınca, işe yaramayınca bu sefer neyi deneyeceğim ben? Yani gayrimüslimler koptu. Ne yapayım? Bari Müslümanlarla bir birlik oluşturayım diyeceğim.
Bütün Müslümanları bir çatı altında toplamaya çalışacağım ki biz ona ümmetçilik diyeceğiz. İkinci Abdülhamit'in resmi devlet politikası olacaktır. Ki yine biz biliyoruz bu da tutmayacak. O zaman bari Türkleri tutayım diyeceğim. Hatta abartacağım bunu, Turancılık diyeceğim. Dünyadaki bütün Türklerin bir bayrak altında toplanması düşüncesi diyeceğim. Bunu da Dünya Savaşı'ndan, Kafkas cephesinden hatırlayın sevgili gençler. Bu da tutmayacak. En son darala darala misak-ı milli sınırları içinde Atatürk milliyetçiliği ya da Anadolu milliyetçiliği diyeceğim. Irk ve din ayrımı gözetmeden e, ortak tarih, ortak ülkü, sınırları belli bir toprak parçası, vatan, ortak dil çerçevesinde birleştirip Atatürk milliyetçiliğiyle yoluma devam edeceğim. Şimdi ben daha yolun <clears throat> başındayım. Osmanlıcılığı deniyorum. Tanzimat'ta diyorum ki dil, din, ırk, cinsiyet ayrımı gözetmeden bütün halkın can, mal, namus güvenliğini sağlayacağım. Artı vergiyi eşit alacağım diyorum. Daha önce hatırlayın, öşür, haraç gibi vergi inanca göre <clears throat> alınıyor idi. Burada diyeceğim ki hayır, inanca göre değil, kazanca göre vergi alacağım diyeceğim. Askerlik diyeceğim, herkesi diyeceğim, belirli bir sistem dahilinde vatan ödevi olarak asker yapacağım diyeceğim. Burada gayrimüslimleri de askere alıyorum. <clears throat> Buna itiraz edecekler ıslahat fermanında, onlara bedelli askerliği getireceğim. Mahkemeler açık olacak, e, haksız yere idam edilmeyecek, e, yargılama güvencesi gelecektir diyeceğim. Hatta burada ben yeni bir mahkeme, Nizamiye mahkemelerini açacağım. E, müsaade sistemini tamamen sonlandıracağım. Herkes mal ve mülküne sahip olabilecek diyeceğim. Yani özel mülkiyeti getireceğim. E, rüşvet, iltimasa karşı önlemler alacağım ve bunların yasak olduğunu söyleyeceğim. Şimdi bir toparlıyoruz. Bu ne demektir? Bir, Osmanlı'da padişahın yetkilerini sınırlandıran bir belgedir. İlk belge Sened-i İttifak'tı. İkincisi Tanzimat Fermanı'dır. Padişahın yetkilerini sınırlandırmıştır. Padişahın, padişahın yetkilerini sınırlandırdığına göre bu bir demokrasi hareketidir diyorum. E, ilk demokrasi hareketi Sened-i İttifak'tı. İkincisi Tanzimat Fermanı'dır. Artı padişah ilk kez kendi üzerinde kanun gücü kavramını kabul etmiş, hukuk devleti anlayışını benimsemiştir diyorum. Hemen hatırlayın, hukuk devleti neydi? Devletin uygulamalarını hukuk kurallarına göre yapmasıydı. Kafasına göre, işine göre, çıkarına göre değil. Bir takım kurallara dayandırması demektir. Artı bu bizdeki İlk anayasal harekettir. Dikkat edin, anayasadır demiyorum. Anayasalaşmaya doğru atılan bir adımdır diyorum. Ve yine padişahın kendi rızasıyla yetkilerini sınırlandırdığı ilk belgedir diyorum. E, padişahın yetkilerini sınırlandıran ilk belge Sened-i İttifak'tır. Ama Sened-i İttifak'ı ikinci Mahmut çok gönül rızasıyla imzalamadığı için kendi rızasıyla yetkilerini sınırlandıran ilk belge olarak Tanzimat Fermanı'nı alıyoruz diyorum. Bu Tanzimat amacına ulaşıyor mu? Hayır. İşe yaradı, Osmanlı'yı kurtarabildi mi? Hayır. O zaman ne yapayım? Bir şey daha deneyeyim diyorum. Bu sefer ıslahat fermanı deniyorum. Ee, Tanzimatla ıslahat arasındaki temel farklılıktır. Tanzimatta dış baskı çok bariz değildir ama ıslahatta Paris'te bir dayatmadır. Hatta hatırlayın, Kırım Savaşı sonunda imzaladığımız Paris Anlaşması'nın hükmü olarak yayılmıştı, yazılmıştı. Dolayısıyla açık dış baskı vardır burada diyoruz. Bir de Tanzimat'ta hem Müslümana hem gayrimüslime hak vermiştim. Ben burada sadece azınlıklara hak vereceğim diye de özellikle belirtiyoruz. Yine derdim Osmanlı topraklarını bir arada tutmak, dağılmaya engel olmak, Tanzimat'ın başarısız kılmasından, kılınmasından dolayı şansımı bir kez daha denemek, milliyetçiliği durdurmak, Osmanlı'yı kurtarmak diye bakıyoruz. E, temel farklılıktı. Tanzimat'ta hem gayrimüslimlere hak vermiştim hem de Müslümanlara hak vermiştim. Ama ıslahatta diyoruz sadece gayrimüslimlere hak vereceğiz. Avrupa bize öyle diyor çünkü. Böylece gerçek anlamda eşitliği sağlayıp milliyetçiliğe engel olup Osmanlı'yı kurtaracağımızı düşünüyoruz. Ee, azınlıklara din ve mezhep özgürlüğü tanıyoruz diyoruz. Kendi kiliselerini inşa edebilecekler, okul açabilecekler, mezarlarını, manastırlarını, hastanelerini, bankalarını, şirketlerini kurabileceklerdir diyoruz. Ee, devlet memuru olma hakkı veriyoruz. Hatırlayın, daha önce devşirme sisteminden geçmeleri gerekiyordu. Gayrimüslimler Müslüman olmadıktan sonra devlet memuru olamıyorlardı. İlk kez devlet memuru olma hakkı elde ediyorlar. Resmi yazılarda gayrimüslimleri küçük düşürücü deyimler kullanılmayacaktır diyor. O dönemde çokça esprisi yapılacak, gavura gavur deme, kafire kafir deme diye. Bu tip sözler kullanılmayacaktır diyoruz. E, Tanzimat'ın askerlikle ilgili maddesinden hoşlanmamışlardı. Tanzimat beş yıl askerlik getiriyor. E, bu da tabii ki e, gayrimüslimleri rahatsız ediyor. Ve burada yeniden bedelli askerlik, nakdi bedeli uygulaması getiriliyor. Cizye tamamen kaldırılıyor.
Cizye belirli bir yaşa gelen gayrimüslim delikanlının ödediği vergiydi. Her sene ödüyordu. E, nakdi bedel de bugünkü bedelli askerlik gibi. Müslümanlara böyle bir hak yok yalnız. Müslümanlar her halükarda askere gidecekler. Gayrimüslimler e, bedelini ödeyerek askerlikten muaf olabileceklerdir. Bu da şöyle bir dezavantaj getirecektir. E, ticaret hayatında özellikle Müslümanlar askerlik yaparken beş yıl boyunca gayrimüslimler ticaret hayatında daha da büyüyecekleri için Müslümanlar adına ekonomik anlamda daha dezavantajlı bir sonuç doğuracaktır. Duruşmalar açık olacak, mahkemeler herkesin kendi dinine göre yemin edebilecekler, hapishaneler ıslah edilecek, kanunlar azınlık dillerine çevrilecek gibi hükümler yer alacaktır. Ki karma mahkemeler kurulmuştur burada. Yabancılara, burada dikkat edin, azınlıklara değil, bütün hepsi azınlıklarayken bu yabancılaradır, şöyle işaretliyorum. E, mülk edinme hakkı verilecektir. E, ki e, Tanzimat Fermanı'nın müsaadereyi yasaklamasıyla getirdiği özel mülkiyet kavramı burada güçlendirilmiştir. Artı azınlıklar İl Genel Meclisi'ne ve belediye öncümenliğine üye olabileceklerdir. Bu ne demektir? Azınlıklar yerel yönetimlerde söz sahibi oldu demektir. Böylece azınlıklara tanınan haklarla bağımsızlık isteklerini engellemeyi, milliyetçiliği durdurmayı, Osmanlı'yı kurtarmayı hedeflediğimiz bir ferman olacaktır. Ancak bu da yine amacına ulaşmayacak. Çünkü sonuç itibariyle azınlıkların istediği bağımsızlıktır, hak değildir. Dolayısıyla işte demokrasi hareketi olarak alırız, anayasal hareket olarak alırız, hukuk devleti kavramına bir hizmettir deriz. Yani aslında şunu söyleriz, Tanzimat'ın getirdiği bütün sonuçlar aynen e, ıslahat içinde e, geçerlidir deriz. Osmanlı'nın ömrünü uzatmıştır deriz ama sorunu çözememiştir de özellikle vurgularız. Evet gençler, meşrutiyete geçmeden yine küçük bir mola veriyoruz.